Hepinize selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Gel. Lan. Şş, alo. Abi şey doğdu.
Ako.
Ako.
Bak doğdu şu an.
Hey. Onun sesi çok açık ya. Tamam. Pingim çıktı.
Adam şifa bastı sandım bir an sonra Q basın.
Ha, sonra kadar <laughs> anladım.
Hayır. Bir anda altına çık çık.
Evet hatta.
Sorak olmasaydı
Bunu da keseyim.
Katıldı kiraz.
şimdiye kadar.
E, ona bir şey yapamam herhalde.
Abi <laughs> W nereye attım? Katıldı mı? Tamam. Alsın ya, ben buna buradakini alacağım.
Oğlum ben Fizan W'sunu bir gördüm sanki daha Fizan'dan atıyor adam.
Şimdi bot ittirmiş.
Lee Sin top side'daydı az önce de inşallah şimdi gank yemeyiz.
Abi Lee Sin burada. Adamın kuşlarını çaldım. Yardım. Beyzat adım.
Güçlü mü Xin Zhao?
Zinzo mu?
Şimdiye kadarki görüşler.
Güzel jungle temizliği, bot da açık. Helal.
W'sunu dodge'layabilirsem.
Ben de geliyorum yavaştan da hani on yıl sonra falan orada olurum. Ya da saldım.
Tamam sen geç ya. Kurtları al sen. Saldılar. Benim mantra em de var ya, sıkıntı yok.
Osman tapa geleceğim ben. Ee, şu şeyi kestikten sonra.
Abi iyiymiş çıkması lazım. Ha.
Soraka base atıyor. Bence girmediler. Sen top'u temizle, biz pushlarız çok büyük ihtimalle lane'i. Pushlayıp gelir alırız. Mal gibi bir ölüş yaptık.
Let's go.
Let's go.
Adam gerek yok dedi. Alamet de alabilirim aslında. Barikatlar var. İki ejder o kadar önemli değil.
Alamet al, ben buradan kule alacağım. Çok riskli bir şey yapıyorum biliyorum ama.
Tamam ben e, alamete gidiyorum.
Buradalar.
Lee Sin de mi orada? Çok güzel. Alameti aldım o zaman.
Hı hı.
Köşeye girdi, götüne vuramıyorum.
Aa lan dört altıymış. üç
Tam tapa geliyorum.
Drake'i aldılar mı?
bile alırız istiyorsan.
Alsınlar ya. Kuşları direkt salayım mı yoksa? Ha.
İşte ama ne gerek var ben biraz.
Tek atar mı? Keser miyiz kuleyi?
Çok kötü base atıyoruz.
Saldı adam. Bir kuleyi ilk ejder takasladım. Bence bu. Lee Sin bitti Osman.
Osman bota T P atabilecek mi? Osman free kill Osman.
Bekle.
Osman free kill. Osman koyacaktın dediğimi de ya.
Blue'mu çalmış.
Mantra demişim.
Mantra beş.
Ne yapalım bu?
Kazarız ya bir tane daha. Lee Sin yok da. Aha. Aha.
Ve
Ben item alacağım.
tamam.
Base'e gidiyorum. Taptan da bayağı plate aldık.
Bak şimdi
On taptan kuleye aldı bir de.
Kafa biri gitse olur mu yani?
Ya kuleye aldık dümdüz.
Osman kaç geriye? Çıkabilecek mi? Ben Caitlyn'i kurtaracağım.
Tot atak atayım.
Oğlum kur ölmezse çok iyi lan.
Helal lan, tamam, çok güzel. Bayağı iyi. Ben de mid'i tutacağım. Yok, tutmama gerek yok mu?
Of.
Yok ya, adam ittiremez bizim talon hiç.
Ot, oğlum son Renekton'a auto atak atmasam E cooldown'a girmeyecek. Ay şey, cooldown düşmeyecekti. Kaybediyordum.
Kinlik attım ben orada ya.
Oğlum şu bir şey diyeceğim. Bug sizde de var değil mi? Şu efsane çeviklikte hep böyle bug var.
Ne bug'ı?
Normalden daha fazla ya da daha az gösteriyor. Mesela on iki saldırı vereceğin dört saldırı yazıyor.
Vlad çok güçlü ya.
Tapa geleceğim ben de Osman. Adam gözükür mü orada? Kuşla bakayım, adam görür görmez geleceğim Osman. Adama girebilirsin. Ben yardım edeceğim. Gitmiş ya.
Buradayım.
Ormana girdim. Blues'unu falan çaldım. Ne yapıyorsun abi?
Oha.
Öldüm.
Hayır. Kaçtın kaç. Q'su var. Helal lan.
Güzel dodge. Tamam iyiyiz ya. Ben redimi alıyorum. Ah be.
Hayır. Hayır.
Osman. <laughs> Aa, aa helal lan, kessin.
Oğlum biz kule, kule altında parçalıyoruz siz yarın yarın.
Beklemiyordum.
Şeyden ilah sindiren buff var ya.
Ejder var, elli saniye base atıp geliyorum.
Kiraz dal abi.
Takılı, takılı kaldım.
Yakaladı yakaladı talon yakalar. Yakalayabilir mi?
Ben shutdown vermem lan.
Bayağı güçlüyüm şu an. Aşırı güçlüyüm hem de.
Ejder'e giriyorum.
Lee Sin bu tarafta ama bence. Beni neyse geldim.
Yani
Lee Sin off Lee Sin.
görüşleri yok.
Lee Sin.
Çekelim ejderi bir de. Bir şey yapamaz değilsin.
İpim var.
Yok gerek var mı?
Oğlum bulut zaten. Adam çalamaz bak dokuz yüz. Çok güzel. Alamete gidiyorum.
Yeltenmezler ya. Sen devam et, biz bottayız.
Osman alamet baksana.
Oğlum bir kesemedik şunu ya.
Salak yeter.
Kestim adamı. Alameti de aldım. Ben bir de gideceğim. Görüş var herhalde ya. Aa yok. Bu.
Mavi de galiba. Mavi almış yani.
Gelsene be Allah aşkına.
Aa, oraya mı geçti? Çıkın abi.
Ha ben base atıyorum. Çok param var. Salın. Red'i alacağım.
Sen de bitti.
Şuna baksana öl- ölecek galiba Caitlyn. Hiçbir şey yapamam.
Biraz falan da mı? Çık çık.
Yok keseriz ya bence.
Oğlum bayağı iyi durumum şu an.
Oğlum bana da yemin ediyorum altmış ping gibi iki yüz ping gibi oynuyorum, anlamadım. Hala altmış ping yazıyor. Bari ping yerini görsem anlasam.
Herkes burada ama bence savaşmayın.
Aşağıda.
Herkes burada, dört kişiler.
Abi. Çalmıyor mu?
Buraya Çıkmaya çalışın bence.
Yardım. Hız var mı?
Kaçabilecek misin?
Kendine.
Ah sen, ben kendime attım.
<laughs> Daha sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kaçtım zaten.
Tamam. Tamam, çok iyi, çok iyi. Baron bile gidebiliriz, Baron.
Baron gidelim.
Aldık baronu.
Abi Baron. Bir anda
Oğlum ejder gitti ya, ona üzülüyorum. Lee Sin yani Q'yle direkt çalıyor, yapacak
Oğlum oğlum.
oğlum bu çar çok iyi ya.
bir şey yok.
Gerçekten çok iyi. Nerf gel gelmeyecek ama.
Oğlum Xin Zhao da iyi bence.
E, kule alalım.
Bilmiyorum Kiraz ne.
Bekleyin abi. Siz de, sen orman dön istersen. Kuleyi de alıp oynarsın abi.
Kiraz alırız ya devam. Ben şunu alayım da.
Direkt gelseniz ya.
Geliyoruz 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 geliyoruz. Geliyoruz. Sen ne bu ligden? Kanişan mı?
Kan içen.
Kanişan bu çok. O yedi sıfır mesela.
Şey alacağım, karabalta falan alacağım şimdi. Renekton var, Lee Sin var. Araya bir ağır yara da sıkıştırabilirim. Ağır yara aldım ben de Osman. Kaptene Vlad'ın bir cezasını keselim mi?
Base atar gider abi. O, o, dön oraya.
Ya sal oğlum, sal sal, niye?
Ben ikisini oyalarım istiyorsan.
Kestik lan Vlad'ı gider ayak.
Devam devam. Onu keseriz.
Aktif.
Kazandık herhalde burada maçı ya.
Herhalde mi?
Hayır şey, e, şu an şu rush kuleye vuruyoruz ya, buradan bitiririz dedim, dedim oyunu.
Ha, anladım anladım. Buradan biter anlamında. Ama buradan da kazanamıyorsak harbi oyunu silelim yani.
Oo bizim Caitlyn sağlam vuruyor.
Oş.
Ultim boşa gitti.
Doğdular, bence çıkalım ya.
Yok çık çık olmadı.
Aynen.
Gerisi olur. Adam yok. Gereksiz olur. Can bas.
Olsun, bana attı flash'ını ya, okey. Bitir ya direkt.
Tamam bitti.
Zahmet.
Aa penta atıyormuşum lan. Kim düdükledi pentamı?
Kanka Kiraz video çıkıyor da.
Biraz bayağı iyi oynadım. Video atayım ama.
Harbi Kiraz iyi oynadın ha. Bence Xin Zhao oyna biraz.
Ha, eyvallah. Sandık almışız. Ee, bir maç lose, bir maç win. Güzel. Kaç hasar attık? on yedi kalmışız. Yani diyelim. Jungle'ız yani. Lane'de adam yok.
Çok sıcak.
Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.